Merhabalar, İranlı yetkililer İsrail'in olası bir yeni saldırısına ilişkin sert uyarılarda bulunmaya devam ediyor. İran Genelkurmay Başkanı Abdurrahim Musevi yapmış olduğu açıklamada nükleer konunun yalnızca bir bahane olduğunu söylüyor ve sözlerinin devamında da İran'ı devirmeyi ve bölmeyi planladılar ancak İran milleti kazandı. İlk aşamada caydırıcı bir yanıt verdik. İkinci aşamada cezalandırıcı bir operasyon gerçekleştirdik. Tahminlerinin aksine halk yekvücut ortaya çıktı. ABD'yi Siyonist rejimin yardımına gelmeye ve onu bu şekilde kurtarmak için ateşkes talep etmeye zorlayan şey bunlardı. Ve Musevi, rehberin ilk talimatlarına göre onları çaresiz bırakacak bir plan tasarlamıştık ancak saldırılar durunca bunu uygulamak için fırsat olmadı. İran'a tekrar saldırı olursa ne yapacağımızı görecekler. ABD de Netanyahu'yu kurtaramayacak diyor. Şimdi İran Genelkurmay Başkanı yani olası saldırılara ilişkin o da tehditlerini sürdürüyor ki yalnız değil. İran Polis Şefi Tümgeneral Ahmet Rıza Radan da bugün yapmış olduğu açıklamada İsrail'in paralı ajanlarının derisini yüzeceğiz dedi. Tüm bunlarla beraber Trump da gövde gösterilerini sürdürüyor. Dün Beyaz Saray'ın üzerinde İran'ı bombaladıkları B-2 savaş uçaklarını Donald Trump uçurdu. Uçurduktan sonra tabii bir açıklama da yaptı. Yapmış olduğu açıklamada Amerika'nın dünya sayesindeki gücünü, ya dünya sahnesindeki gücünü, caydırıcılığını ve saygınlığını yeniden sağladık. İran'ın nükleer programını tamamen yok ettik dedi Donald Trump yapmış olduğu açıklamada ki Beyaz Saray'daki bu törenin ardından ilerleyen saatlerde Donald Trump uçağında gazetecilerin sorularını cevapladı. Ve orada da dedi ki İran nükleer program geliştirmeye devam ediyor. Bu niyetteler ve korkarım ki biz İran'ı tekrar vurmak zorunda kalacağız dedi. Yani aslında İran, İsrail ve ABD'nin saldırılarına ilişkin hani bir olasılık olarak söylüyoruz diyor ya, olasılıktan öte bir istihbarat bilgisine hani dayalı olarak söylediği ifade ediliyor. Yani İsrail ve ABD'nin tekrar İran'a saldırma niyetinin artık apaçık bir şekilde belli olduğu görülüyor deniliyor. Ya bu yayınlanan istihbarat raporlarına göre bu haberler yazılıp çiziliyor. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan da Yapmış olduğu açıklamada Sayın Trump'ın yaptığımız anlaşmaya sadık kalacağına inanıyorum. F-35'lerin Türkiye'ye peyderpey teslimi onun döneminde gerçekleşecektir diye düşünüyorum dedi. F-35 meselesi biliyorsunuz hala çözülebilmiş değil. Parasını ödenilen uçaklar yani hala teslim edilmiş değil. Donald Trump'ın bu konuda adım atması bekleniyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün böyle bir açıklama yaptı. Ayrıca Suriye meselesine ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Suriye'nin kuzeyinde serbest ticaret bölgeleri, lojistik üsler ve sınır pazarları kurmayı planlıyor dedi. Ki Kuzeydoğu Suriye'de de dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Özellikle ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack'ın Mazlum Abdi ile görüşeceği ifade edilmişti biliyorsunuz ki. Bilmeyenlere de en azından buradan aktarmış olayım. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack ki aynı zamanda Ankara Büyükelçisi. Şimdi Mazlum Abdi ile görüşecek. Sadece Mazlum Abdi ile değil. Yani Mesut Barzani ile de görüşecek. Ama Mazlum Abdi ile yapacağı görüşmede yeni bir anlaşma üzerinde konuşabileceği ifade ediliyor. SDG'ye yakın kaynaklar El Arabiye'ye konuşmuş ve haberin detaylarında da şu var. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack, SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi ile bir görüşme gerçekleştirecek. Bu görüşme ABD öncülüğündeki uluslararası koalisyon ile SDG arasında Suriye ve Irak'taki IŞİD karşıtı mücadele kapsamında yapılan koordinasyon çerçevesinde gerçekleştiriliyor ve SDG'ye yakın bir kaynak, uluslararası koalisyonla güçlü bağlantıları bulunan bu güçlerin önümüzdeki birkaç gün veya hafta içinde gerçekleşmesi beklenen bu görüşmenin hazırlıklarını yürüttüğünü belirtiyor. SDG'ye yakın kaynaklar El Arabiye'ye ve kaynak ABD temsilcisi Baran Mazlum Abdi ile 10 Mart'ta Abdi ile Suriye hükümeti arasında varılan mütabakatın uygulanma mekanizmaları üzerinde görüşeceği aktarılıyor. Ve ayrıca ABD'li temsilcinin Fransa'nın desteğiyle bu mütabakatın güncellenmesi ya da tamamen yeni bir anlaşma önerilmesi konusunda arabuluculuk yapmasının da gündemde olduğu ifade ediliyor. 10 Mart anlaşması neydi? Mazlum Abdi ile Ahmet Şara bir araya gelmişti ve bir anlaşma imzalamıştı. Bu yıl sonuna kadar SDG'nin Suriye ordusuna entegrasyonunu öngörüyordu bu anlaşma. Yani en önemli detaylardan biri buydu.
Şimdi Thomas Barrack, ABD'nin Suriye özel temsilcisinin Mazlum Abdi ile yapacağı görüşmede bu sözleşmenin güncellenmesi ya da yenilenmesi söz konusu deniliyor. Ha bu sözleşmenin detayları var mı ortada? Hayır, yok. Ayrıca Barrack ile Abdi arasında ele alınacak diğer başlıklar arasında IŞİD'le mücadele kapsamında SDG ile uluslararası koalisyon arasındaki işbirliğinin sürdürülmesi ve Türkiye ile olan ilişkilerde bulunuyor. Aynı kaynak ABD temsilcisinin daha önce yaptığı bir telefon görüşmesinde IŞİD'in son dönemdeki hareketliliğinin ardından Suriye'deki genel güvenlik durumuna ilişkin endişelerini Mazlum Abdi'ye ilettiği vurgulanmıştı. Ve Barrack ile Abdi'nin buluşacağı yer henüz netleşmedi. Ancak görüşmenin Erbil'de gerçekleşebileceği belirtiliyor. Özellikle Mazlum Abdi'nin daha önce de üst düzey isimlerle burada toplantılar yaptığı, bunlar arasında geçtiğimiz Nisan ayında işte Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Noël Barrot var deniliyor ki bu doğru. Geçtiğimiz ay Mazlum Abdi Jean-Noël Barrot'la, Fransa'nın Dışişleri Bakanı ile Erbil'de görüşmüştü. Şimdi kaynaklar, yani haberin devamında ABD temsilcisinin ayrıca Kuzeydoğu Suriye'deki SDG kontrolündeki bölgelerde yer alan uluslararası koalisyona ait üslere de ziyaret gerçekleştirmesi bekleniyor deniliyor. Şimdi bu El Arabiye'deki hem bir haber hem Drav Medya'da hem de SDG'ye yakın ajanslarda, yani tüm ajanslarda benzer böyle bir haber var. Haberin içeriği de tabii elbette dikkat çekici olduğu için aktarmak istedim. Şimdi Ahmet Şara ve Mazlum Abdi arasında imzalanan 10 Mart mütabakatı yani nasıl güncellenecek, ne konuşulacak, yani sözleşme iptal edilip yeni sözleşme mi yapılacak? Bunlar en çok merak edilen şeyler. Çünkü bir taraftan Şam hükümeti de SDG'ye yönelik böyle adımlarını hızlandırmış durumda. Yani içeriye ve dışarıya şey diyor, artık bu entegrasyon sürecinde oyalıyor SDG bizi diyor. Hala ABD'nin Suriye'deki faktörü önemli ki Pentagon'un 2026 savunma bütçesinden SDG'ye 130 milyon dolar ayırdığı açıklandı. Şu anda ABD medyasında böyle bir son dakika haberleri de geçiyor. Tekrar ediyorum, Pentagon 2026 savunma bütçesinden SDG'ye 130 milyon dolar ayırmış. Ve DEM Parti Suriye gündemiyle paralel olarak ilerleyen bu tırnak içerisinde yeni çözüm sürecine ilişkin şimdi yapmış olduğu açıklamada DEM Parti bir grup PKK üyesi önümüzdeki günlerde Kürdistan Bölgesel Yönetimi topraklarında yapılacak bir etkinlikle kongre kararları doğrultusunda adım atacak dedi. Yani DEM Parti diyor ki önümüzdeki hafta silah bırakma süreci başlıyor ve bunu Gazeteciler de şeffaf bir şekilde takip edebilir diyor DEM Parti. Hatta DEM Parti basın bürosu tarafından gazetecilere gönderilen o mesajı da sizlerle paylaşayım. DEM Parti basın bürosu diyor ki, bildiğiniz gibi barış ve demokratik toplum sürecinde yeni bir aşama anlamına gelen önemli ve tarihi günleri yaşıyoruz. Bu kapsamda bir grup PKK üyesinin önümüzdeki günlerde Kürdistan Bölgesel Yönetimi topraklarında yapılacak bir etkinlikle kongre kararları doğrultusunda adım atmaları bekleniyor. Sürecin başından beri kolaylaştırıcılık rolü üstlenen partimiz bu etkinliği izlemek için sınırlı sayıda kontenjanla belirlenmiş 15-20 kişilik köşe yazarlarını davet etmiştir. Davet ettiğimiz yazarlar, STK ve siyasi parti temsilcileri partimizin organizasyonuyla Kürdistan bölgesine götürülecektir. Diğer basın emekçilerinin ise etkinliği izlemesinin önünde herhangi bir engel yoktur. İktidarın bilgisi dahilinde gerçekleşecek bu etkinliği isteyen bütün basın mensupları kendi imkanlarıyla izleyebilecektir. Bu etkinliği izleyecek gazeteci arkadaşların herhangi bir zorluk yaşamaması için bize isim bildirmeleri gerekmektedir. İsim, çalışan kurum ve basın kartı fotoğrafı, telefon numarası ve mail adresi tarafımıza bildirilen her gazeteci bu bilgiler ışığında akreditasyon için Kürdistan Bölgesel Yönetimi yetkilileriyle paylaşılacaktır diyor DEM Parti yapmış olduğu açıklamada. Özetle önümüzdeki günlerde artık yani önümüzdeki haftayla beraber PKK üyeleri silah bırakmaya başlıyor. Bu görüntüler tüm dünyaya, tüm kamuoyuna açık şekilde olacak ve DEM Parti de bunun ilk aslında yani etkinliğini duyurmuş durumda. Ayrıca tabii memlekette bir taraftan barış ve demokrasiye ilişkin süreç ilerlerken öte taraftan belediye başkanları da tutuklanmaya devam ediyor. Gözaltına alınmaya devam ediyor. Yani ediliyor. Gözaltına alınmaya devam ediliyorlar. Bir taraftan tutuklanıyorlar. Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek de bugün gözaltına alındı. Şimdi yani gözaltına ilişkin var olan bir yani İstanbul'daki soruşturmayla ilgili olduğu ifade ediliyor. İşte bilindiği üzere yani yolsuzluk ve diğer soruşturmalar. Buna ilişkin alnımız açık başımız dik diyor belediye başkanları yapmış oldukları açıklamada ama bir tutuklama furyası da özellikle CHP'li belediyelere yönelik başlamış durumda diyebiliriz. Gelişmeleri konuşmaya, saat başı aktarmaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.